Neden bazı kadınlar bir erkeğin zihninde asla solmayan, kalıcı bir iz bırakır? Güzelliğiyle, fiziğiyle, başarısıyla ya da statüsüyle göz kamaştıranlar zamanla birer anıya dönüşürken, o kadın, görünürde çok daha sade, çok daha sıradan olan o kadın, nasıl olur da bir erkeğin rüyalarına, düşüncelerine, hatta takıntılarına dönüşür? Sanki görünmez bir bağ ile ruhuna bağlanmış gibi. Mesele dışarıdan görünen değil, çok daha derinde, erkeğin bile kendine itiraf edemediği bir yerde gizli olan bir şey bu. Bu bir oyun değil, bir manipülasyon tekniği hiç değil. Bu, çoğu kadının farkında bile olmadığı ama bazılarının adeta içgüdüsel olarak bildiği ve uyguladığı kadim bir bilgelik. Ve bu bilgeliğin anahtarı 20. yüzyılın en derin zihinlerinden birinin ruhun haritasını çıkaran o büyük kaşifin, üstadın, yani Carl Jung'un çalışmalarında saklı. Abone olarak ve videoyu beğenerek başlaman kanalı oldukça ileri taşıyor. Emeklerim için küçük bir teşekkürü çok görme lütfen. Erkeğin kolektif bilinç dışının en karanlık ve en aydınlık koridorlarında yaptığı yolculuklarda keşfettiği o manyetik güç. Anlatacaklarımdan sonra bir erkeği takıntı haline getiren o dişil enerjinin ne olduğunu öğrenmekle kalmayacaksın. Bu sırrın neden binlerce yıldır fısıltılarla aktarıldığını ve bu kadar güçlü bir bilginin üzerinin neden özenle örtüldüğünü tüm çıplaklığıyla anlayacaksın.
Bu konuşmamız, bu yolculuk, bizi yalnızca sıradan ve basit bir bilgiye değil, zamanın ve bilincin derinliklerine, efsanelerin fısıldadığı, rüyaların resmettiği o gizemli topraklara götürecek. Ve bu tehlikeli olduğu kadar aydınlatıcı arazideki rehberimiz, az önce adını andığım o büyük üstad, Carl Gustav Jung. Ama baştan anlaşalım. Jung, beyaz önlüğüyle bir ofiste notlar alan bildiğin psikologlardan değildi. O farklıydı. O, laboratuvarlarda ya da istatistiklerde değil, insanlığın ortak hafızasında, mitlerin ve en kadim masalların içinde gerçeği arayan cesur bir ruh kaşifiydi. Freud gibi dev bir isimle yollarını ayırma pahasına bilimin sınırlarının ötesine geçip ruhun haritasını çıkarmaya cüret etmişti. O, ruhun okyanuslarına açılan bir kartograftı. Jung, hayatını bu haritayı çizmeye adadı ve dünyanın dört bir yanından topladığı hikayeleri, sembolleri, rüyaları incelediğinde hepsinde ortak, sarsıcı bir şey fark etti.
İnsanlık tarihinde coğrafyadan ve kültürden bağımsız olarak sürekli tekrar eden bir desen vardı. Bir arayış. Özellikle de erkeğin ruhunda yankılanan, hiç bitmeyen bir arayış. Erkeğin hayatı boyunca bilinçsizce bir şeyi aradığını gördü. Kendi içinde taşıdığı ama asla adını koyamadığı, dokunamadığı, eksikliğini hissettiği o gizli ve kutsal dişil özü. Kendi ruhunun kayıp parçasını. Dur burada ve zihnini serbest bırak. Antik Yunan'a gidelim, Truva'nın surlarının önüne. Sence uğruna şehirlerin yakıldığı, binlerce askerin can verdiği, krallıkların yerle bir olduğu o büyük savaş, sadece Truvalı Helen'in güzelliği yüzünden mi çıkmıştı? Onu bu kadar arzu edilir, bu kadar uğruna ölünecek kadar değerli kılan şey yalnızca elmacık kemiklerinin kavisi veya gözlerinin rengi miydi? Jung bize der ki, hayır, kesinlikle hayır. Helen, bir bedenden çok daha fazlasıydı. O bir semboldü, bir projeksiyondu. O, başta Paris olmak üzere, onu arzulayan her bir erkeğin, kendi ruhunda eksik olan o dişil parçanın dışarıdaki kusursuz bir yansımasıydı. Onlar Helen'e baktıklarında sadece bir kadın görmüyorlardı. Kendi ruhlarının tamamlanma vaadini, kayıp cennetlerini görüyorlardı. Ve ona sahip olmanın aslında kendilerine sahip olmak anlamına geleceğine inanıyorlardı. Bir dakika, bu sadece Helen'le sınırlı değil. Bu arayış, tarihin her yaprağında farklı bir yüzle karşımıza çıkar. Orta Çağ şövalyelerini düşün. Ulaşılmaz kalelerde hapsedilmiş prensesleri kurtarmak için ejderhalarla savaşan, yedi düvel aşan o cesur adamları. Sence o prenses sadece kurtarılmaya muhtaç bir kadın mıydı? Hayır. O prenses, şövalyenin kendi ruhuydu, animasıydı. Kalbinin en derinlerinde kilitli tuttuğu o değerli hazineydi. Ve ejderha, o hazineye ulaşmasını engelleyen kendi korkuları, kendi egosu, kendi içindeki canavardı. Oraya ulaşmak için çıktığı yolculuk dışarıda değil, tamamen kendi içinde bir yolculuktu. Biraz daha yakına gelelim, sanat tarihine bakalım. Şairin kalemini tutuşturan, ressamın fırçasına renkleri fısıldayan o gizemli ilham perileri. Dante'ye cehennemin katmanlarından cennetin katlarına uzanan o muazzam yolculuğu, ilahi komedyayı yazdıran Beatrice.
O, Dante için sadece Floransalı bir kadın değildi. O, ilahi olanın yeryüzündeki tezahürüydü. İlahi bilgeliğin, saflığın ve sevginin simgesiydi. Dante, Beatrice'e bakarken Tanrı'yı görüyordu. Ruhunun ulaşmak istediği o en yüce mertebeyi görüyordu. İşte bu noktada resim netleşiyor, değil mi? Helen, Prenses, İlham Perisi, Beatrice, hepsi farklı zamanlarda, farklı hikayelerde ortaya çıkan ama temelde aynı şeyi temsil eden arketiplerdi. Onlar, erkeğin kolektif bilinç dışının, yani tüm insanlığın ortak ruhsal mirasının en derin katmanlarına kodlanmış olan o dişil ruh imgesinin farklı yüzleriydi. Jung, erkeğin doğduğu andan itibaren, başta annesi olmak üzere hayatındaki kadın figürlerinden ve kültürün ona sunduğu o tüm masallardan, efsanelerden süzülüp gelen bir içsel dişil portre oluşturduğunu keşfetti. Bu portre, bilinç dışının en derinlerinde saklı duran, adeta bir hayalet gibi dolaşan bir imgeydi. Ve işte, sırrın perdesini aralayan o kritik an şudur. Bir kadın ortaya çıktığında ve o kadının enerjisi, aurası, duruşu, gülüşü, bakışı, kelimeleri, yani varoluşunun özü, erkeğin içindeki o saklı imgeyle, o ruh portresiyle kusursuz bir şekilde eşleştiğinde, sanki 1000 yıldır bekleyen bir kilide doğru anahtarın girmesi gibi bir şey olur. O zaman mantık devre dışı kalır. Sosyal statü, güzellik standartları, mantıklı sebepler hepsi anlamını yitirir. Çekim artık basit bir beğeni veya cinsel bir arzu olmaktan çıkar ve adeta ruhsal, manyetik, karşı konulmaz bir bağa, bazen de bir takıntıya dönüşür. Çünkü erkek aslında karşısındaki kadına aşık olmuyordu. Hayır, kendi ruhunun dışarıda bulduğu yansımasına aşık oluyordu. Kendi potansiyeline, kendi tamamlanma idealine, kendi kayıp parçasına. Bu antik hikayeler, Jung'un bize bıraktığı o kayıp haritadaki en önemli ipuçlarıydı. Ve o haritanın merkezinde, o tüm yolların kesiştiği o yerde, erkeğin ruhunu esir alan bu kutsal dişilin, bu karşı konulmaz ilham perisinin, bu manyetik enerjinin bir adı vardı. Bu gücün Jung'un verdiği bilimsel ve ruhsal bir adı var.
Tüm bu arayışı, bu takıntıyı ve bu derin çekimi tek bir kelimede özetleyen bir kavram. Şimdi, sır perdesini tamamen kaldırıp o kapıdan içeri birlikte gireceğiz ve erkeğin takıntısının gerçek adıyla yüzleşeceğiz.
İşte o an. Nefesini şimdi tut. Yolculuğumuzun zirvesindeyiz. Tüm ipuçlarının birleştiği, tüm soruların tek bir cevapta buluştuğu o aydınlanma noktasındayız. Bugüne dek bilinç dışının gölgelerinde saklanan o güçlü, manyetik ve karşı konulmaz enerjinin artık bir adı var. Bu bir sihirli sözcük değil, bu bir manipülasyon formülü değil, bu ruhun en derin gerçeği. Bu gücün adı, Latinceden gelen kadim bir kelime. 4 harf. Anima. Evet, anima. Jung, her erkeğin içinde taşıdığı o gizli dişil ruha, o içsel ilham perisine, o ruhsal tamamlayıcıya bu adı verdi. Anima, Latince'de ruh veya can anlamına gelir. Tesadüf değil. Çünkü anima, erkeğin eril kimliğinin ardında gizlenen dişil yüzüdür. Onun ruhunun ta kendisidir. Peki bu ne demek? Tam olarak ne demek? Şöyle düşün. Bir erkek büyürken ve bir kimlik inşa ederken toplumun ve kültürün ondan beklediği eril özellikleri öne çıkarır. Güçlü olmak, mantıklı olmak, rekabet etmek, duygularını saklamak. Buna Jung, erkeğin dünyaya gösterdiği maskesi yani persona der. Peki ya o maskenin arkasında kalanlar? Bastırılanlar, yok sayılanlar, dişil olan her şey. Sezgi, yaratıcılık, şefkat, merhamet, doğayla bağ kurma yeteneği, duygusal derinlik, kırılganlık. İşte tüm bu reddedilen veya gölgelere itilen değerli hazineler kaybolmaz. Onlar erkeğin bilinç dışında birikir ve bir araya gelerek o gizemli ve güçlü figürü oluşturur. Animayı. Anima, erkeğin içindeki sessiz bir melodidir. Onun ruhunun gizli bahçesidir. Kendi içindeki aya, suya, toprağa duyduğu bilinçsiz bir özlemdir. Ve çoğu erkek, hayatı boyunca bu içsel dişinin varlığından tamamen habersiz yaşar. Tek hissettiği, adını koyamadığı bir eksiklik, bir arayıştır. Ruhunda hep boş bir sandalye vardır. Ve şimdi işte o an geliyor. Sırrın en can alıcı noktası. Projeksiyon. Erkek hayat yolunda ilerlerken bir kadına rastlar.
Ve o kadın da animasının bir parçasını görür. Belki kadının gözlerindeki melankolide kendi bastırdığı duygusallığı görür. Belki kadının kahkahasındaki tasasızlıkta kendi unuttuğu yaratıcılığı görür. Belki kadının şefkatli bir dokunuşunda kendi ruhunun özlemini çektiği o sığınağı bulur. O kadındaki bir şey, bilinç dışındaki o gizli anima portresine dokunur. Bir kilit ve anahtar gibi tık diye yerine oturur ve o an büyü başlar. Erkek adeta bir zihinsel projektörü çalıştırır. Kendi içindeki o idealize edilmiş, kutsallaştırılmış anima imgesini alır ve tüm gücüyle karşısındaki kadının üzerine yansıtır. Sen onun için artık sadece bir insan değilsin. Sen artık derisi ve kemiği olan, hataları ve kusurları olan bir kadın değilsin. Sen onun için bir tuval haline gelirsin. Onun ruhunun tüm eksik parçalarını boyadığı, tüm özlemlerini çizdiği kutsal bir tuval. O sana bakmaz. O, senin üzerinden kendine bakar. O sana aşık olmaz. Senin aynanda gördüğü kendi ruhunun kayıp parçasına, animasına aşık olur. İşte bu yüzden bu çekim bu kadar yoğundur. İşte bu yüzden bu kadar mantık dışıdır. İşte bu yüzden aklımı başımdan aldı dedirtir. Çünkü bu iki insan arasındaki sıradan bir kimya değildir. Bu bir insanın kendi ruhuyla karşılaşma anının yarattığı depremdir. Erkek hayatı boyunca aradığı o kutsan kaseyi bulduğunu zanneder. Onu tamamlayacak, onu bütün kılacak olan, onu hayatın anlamsızlığından kurtaracak olan o ilahi varlığı bulduğunu düşünür. Sen onun için Truvalı Helen olursun. Uğruna savaşlar verilecek kadın. Sen onun için Beatrice olursun. Ona cennetin kapılarını gösterecek ilahi rehber. Sen onun için kurtarılmayı bekleyen prenses olursun. Onu kahraman yapacak olan değerli hazine. Ama burada çok tehlikeli bir gerçek yatıyor. Bu bir illüzyondur. Bu sevginin kendisi değil, sevginin gölgesidir. Çünkü o sana değil bir hayale, kendi yarattığı bir ruhsal holograma takıntılıdır. Ve o kadın, yani sen, bir gün insani bir şey yaptığında, bir hata yaptığında, onun beklentisine uymayan bir şey söylediğinde bu illüzyonun büyüsü bozulur. Projektör teklemeye başlar. O zaman erkek büyük bir hayal kırıklığı yaşar ama sen böyle değildin diye düşünür. Çünkü kafasındaki tanrıça asla hata yapmazdı. Kafasındaki ilham perisi asla sıradanlaşmazdı. Oysa ki sen hiç değişmedin. Değişen tek şey onun sana yansıttığı hayalin çatlamasıydı. Trajedi de bu zaten. Takıntının sebebi sen değildin. Takıntının bitişinin sebebi de sen değilsin. Her şey erkeğin kendi içindeki o ruhsal dramayla ilgili.
İşte sır bu. O asla unutulmayan, o takıntı haline getirilen kadın, aslında erkeğin animasını en güçlü şekilde harekete geçiren, onun projeksiyonuna en uygun yüzeyi sunan kadındır. Sır perdesi şimdi tamamen kalktı. Çekimin ardındaki gölgeyi, erkeğin takıntısının gerçek adını artık biliyorsun. Anima. Peki, şimdi ne olacak? Bu sarsıcı bilgiyle ne yapacağız? Madem bu bir projeksiyon, bir illüzyon, o zaman bu dinamik karşısında biz sadece pasif bir tuval, bir piyon mu olacağız? Yoksa bu bilgeliği kullanarak oyunu temelinden mi değiştireceğiz? İşte asıl yolculuk şimdi başlıyor. Çünkü bu bilgiyi bir tuzak olmaktan çıkarıp en büyük gücüne nasıl dönüştüreceğini konuşacağız.
Artık biliyorsun. Sır perdesinin arkasına geçtin. Elinde binlerce yıldır fısıldanan, uğruna mitler yazılan bir bilginin anahtarı var. Bir erkeğin ruhunun en derinlerinde yatan o gizli mekanizmayı, animaya artık tanıyorsun. Ve biliyorum, şu an zihninde parlayan o ilk, o tehlikeli ve o çok cazip düşünceyi de biliyorum. Madem öyle, madem onun aradığı şey bu, o zaman ben de o olurum. Onun aradığı o kadın olurum, onun animasına oynarım. Bu gölgelerin yolu. Bu kısa vadede sonuç verecekmiş gibi görünen ama uzun vadede ruhunu zehirleyecek olan tuzak. Dur ve bir an için o yolu hayal et. Onun bilinç dışındaki o portreye benzemeye çalıştığını düşün. Onun sevdiği o melankolik müziği seviyormuş gibi yapmayı. Aslında hiç ilgini çekmeyen o ruhsal konulara derin bir ilgi duyuyormuş gibi görünmeyi. Onun hayalindeki o kırılgan, o masum ya da o vahşi kadın maskesini yüzüne takmayı. Evet, belki bir süreliğine işe yarar. Onun projeksiyonu için mükemmel bir ayna olursun ve o senin pürüzsüz yüzeyinde kendi hayalini gördüğü için sana doğru çekilir. Takıntısı büyür. Ama bu seni nereye götürür? Seni başkasının ruhunun dramasında bir figüran olmaya götürür. Kendi hayatının başrolü olmak yerine onun hikayesinin bir yan karakteri olursun. Sürekli rol yapmak zorundasın. Her an tetikte olmak, doğru kelimeyi seçmek, doğru bakışı atmak zorundasın. Kendi özgünlüğünü, kendi kahkahanı, kendi öfkeni, kendi gerçeğini bir sandığa kilitlemek zorunda kalırsın. Ve bu, ruhu yoran en ağır yüktür. Bir hayaletin kostümünü giymek gibidir. İçin boştur.
Ve en acısı ne biliyor musun? O sana değil, o kostüme aşıktır. Bir gün o kostümü çıkarmak istediğinde, gerçekten kendin olmak istediğinde her şey tuzla buz olur. Çünkü o senin gerçeğine değil, kendi yansımasına bağımlıydı. İşte bu yüzden değerli bilgelik arayışçısı, yol bu değil. Gerçek bilgelik, animayı bilip ona oynamak değil, bu bilgiyi kendi ruhunu parlatmak için bir meşale gibi kullanmaktır. Görevimiz onun için mükemmel bir ayna olmak değil, kendi kendine yeten, karşı konulmaz bir ışık olmaktır. Ayna ile ışık arasındaki o muazzam farkı bir düşün. Ayna pasiftir, soğuktur. Kendi ışığı yoktur. Değeri yalnızca üzerine ne yansıtıldığıyla ölçülür. Yansıma gittiğinde ayna yine boş, yine anlamsızdır. O bağımlıdır. Ama ışık, ışık aktiftir. Işık sıcaktır. Kaynağı kendisidir. Kendi enerjisini kendi üretir. Etrafındakileri onlardan bir şey almak için değil, doğası gereği aydınlatır. Karanlıktaki güveler, kelebekler, yolunu kaybetmiş ruhlar aynaya değil, ışığa doğru çekilirler. Çünkü ışık onlara bir hayal vaat etmez, onlara yolu gösterir, ısıtır ve besler. Peki bir kadın ayna olmaktan çıkıp ışığın ta kendisi nasıl olur? Bu, mış gibi yapmakla olmaz. Bu, kendi içsel bahçeni gerçekten ve sabırla yeşillendirmekle olur. Unutma, o senin üzerinde kendi kayıp bahçesini görüyordu. Öyleyse çözüm basit. Kendi bahçeni öyle bir ek, öyle bir sula ki, onun hayali bile senin gerçeğinin yanında sönük kalsın. Bu bahçenin toprağı senin özgünlüğündür. Oraya kendi çiçeklerini ek. Seni ne tutkuyla dolduruyor, hangi kitaplar zihnini ateşliyor, hangi müzik ruhunu dansa kaldırıyor? Merak duyduğun o garip konu ne? Sadece sen yapabildiğin, yaparken zamanı unuttuğun o şey ne? İşte bunlar senin çiçeklerin. Başkası beğensin diye değil, sadece sen onlardan zevk aldığın için açmalılar. Bu bahçeyi kendi bilgeliğinin suyuyla sula. Okuyarak, araştırarak, sorarak, deneyimleyerek. Dünyayı sadece izleme, dünyayı anlamaya çalış. Kendi felsefeni oluştur. Kendi doğruların ve yanlışların olsun. Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi değil, kökleri toprağın derinliklerine uzanan bilge bir ağaç gibi dur. Bir erkeğin sana anlattığı değil, senin ona anlatabileceğin bir dünyanın kapılarını aç. Ve en önemlisi, bu bahçede sadece güllerin değil, dikenlerin de olmasına izin ver. Sadece ışığın değil, gölgenin de hakkını ver. Otantik dişil enerji daima şekerli ve uysal olmak demek değildir. Bu ataerkil sistemin bize dayattığı bir yalandır. Gerçek dişil enerji, hayatın kendisi gibi hem yaratıcı hem de yok edicidir. Hem şefkatli hem de öfkelidir. Gerektiğinde evet dediği gibi, gerektiğinde en kararlı sesiyle hayır demeyi de bilir.
Sınırlarını korumayı, kendi alanına saygı duyulmasını sağlamayı bilir. O sadece Afrodit değil, aynı zamanda sınırlarını ihlal edeni küle çeviren Kali'dir. O sadece Demeter değil, aynı zamanda yer altına inmekten korkmayan Persefone'dir. Kendi karanlığını kucaklamayan bir kadın asla tam bir ışık olamaz. Sen kendi tutkularının peşinden gittiğinde, kendi zihnini ve ruhunu beslediğinde, kendi sınırlarını onurlandırdığında bir şey olur. Artık başkasının projeksiyonuna ihtiyacın olmaz. Onaylanmak için dışarıya bakmazsın. Bir erkeğin takıntısı senin için bir varoluş sebebi olmaktan çıkar, sadece hayat yolunda karşılaştığın ilginç bir dinamik haline gelir. Ve işte o zaman asıl sihir gerçekleşir. Sen bir ayna olmayı bıraktığında en güçlü ayna haline gelirsin. Sen onun animasına oynamayı bıraktığında en sağlıklı ve gelişmiş animaya sahip erkekler sana doğru çekilir. Çünkü onlar artık bir hayal aramıyordur. Onlar tamamlanmış, kendi ışığıyla parlayan, onlara kendi ruhlarını hatırlatan bir ruh arıyordur. Artık bir tuval değilsin. Sen sanatçının ta kendisisin. Artık bir yansıma değilsin. Sen o sakin, güçlü ve etrafına hayat veren ateşsin.
Ve böylece bir yolculuğun daha sonuna gelmeden önce ortalığı toparlayalım ve kafamıza takılan noktaları, dağınıklıkları ortadan kaldıralım. Birlikte görünenin ardındaki gerçeğe doğru bir kapı araladık. Zihnin labirentlerinde, ruhun gizli odalarında dolaştık. Sessizliği dinledik, fısıltıları takip ettik ve gölgelerle yüzleştik. Hatırla, bu yolculuğa başlarken sorduğumuz o basit ama bir o kadar da rahatsız edici soruyu hatırla. Neden bazı kadınlar unutulmazdır? Bu sorunun cevabını yüzeysel güzellikte ya da geçici başarılarda aramadık. Hayır, biz daha derine inmeye cüret ettik. Büyük kaşif Carl Jung'u pusula olarak kullandık. Bizi mitlerin, efsanelerin ve rüyaların o kadim topraklarına götürmesine izin verdik. Truvalı Helen'in yakıcı arzusunda, Beatrice'in ilahi ışığında, masallardaki prenseslerin sembolik değerinde hep aynı şeyi aradık. Erkeğin ruhuna gizlenmiş o kutsal dişil özün izlerini sürdük. O bitmek bilmeyen arayışın ayak izlerini takip ettik. Ve sonra zirveye ulaştık. Sis dağıldı, sır perdesi kalktı ve her şeyi değiştiren, her şeye anlam katan o tek kelimeyle yüzleştik. Anima.
Erkeğin bilinç dışındaki o gizli dişil ruh, onun duygularının, sezgilerinin, yaratıcılığının ve en derin özlemlerinin taşıyıcısı. Ve bir erkeği büyüleyen şeyin genellikle kadının kendisi değil, o kadının üzerine yansıttığı bu içsel hayalet, bu kutsal projeksiyon olduğunu anladık. Takıntının gerçek adının aslında erkeğin kendi ruhuyla karşılaşma şoku olduğunu tüm çıplaklığıyla gördük. Ama biz orada durmadık. Çünkü bilgi, bilgelikle taçlanmadığı sürece bir yüktür. Bu güçlü sırrı öğrendikten sonra yol ayrımındaki o en kritik soruyu sorduk. Ne yapacağız? Bu bilgiyle başkasının bilinç dışına oynayan bir hayaleti taklit eden pasif bir ayna mı olacağız, kendi özümüzü bir kenara bırakıp bir projeksiyonun tuvaline mi geleceğiz? Bu, gölgelerin, sahteliğin ve nihayetinde ruhsal bir tükenişin yoluydu. Biz ışığın yolunu seçtik. Ayna olmak yerine kendi kendine yeten, kaynağı kendi içinde olan sıcak ve karşı konulmaz bir ışık olmayı seçtik. Bu, başkası için değil, kendimiz için parlamaktır. Kendi tutkularının bahçesine ekmektir. Kendi bilgeliğinin suyuyla ruhunu sulamaktır. Sadece evet diyen değil, gerektiğinde kendi sınırlarını onurla ve güçle koruyan, hayır demeyi bilen bir bütün olmaktır. Kendi karanlığını da kucaklayarak ışığını daha parlak hale getirmektir. İşte bu bizim yolculuğumuzun özetiydi. Ve bu bilgi, bu meşale artık sadece benim elimde değil, artık sadece Jung'un kitaplarında tozlanan bir teori değil. O artık senin. Bu, ruhuna ekilmiş bir bilgelik tohumudur. Onu nasıl büyüteceğin, hangi çiçekleri açacaktığın artık tamamen sana bağlı. Bu, başkalarını yönetmek ya da manipüle etmek için değil, kendi içsel krallığını kurmak, kendi hayatının egemen gücü olmak için bir anahtardır. Ve şimdi, değerli bilgelik arayışçısı, söz sende. Yolculuğun bu kısmı sana ait. Sen de Yonca Yaprağı ailesinin kıymetli bir üyesi olarak bu yolculuğun sana ne hissettirdiğini merak ediyorum. Dürüstçe, kalbinden geldiği gibi. Bu kavramlar zihninde hangi kapıları araladı? Anima düşüncesi geçmişteki veya şimdiki ilişkilerine dair sana yeni bir bakış açısı sundu mu? Kendi hayat yolculuğunda ne zaman bir ayna gibi hissettiğini ve ne zaman kendi ışığınla parladığını fark ettin mi? Lütfen düşüncelerini, hislerini ve hikayeni paylaş. Yorumlar bölümü bu kanalın sadece video izlenen bir yer olmadığı, aynı zamanda ruhların buluştuğu bir yer olmasını sağlar. Orası bizim dijital kamp ateşimizdir ve her bir karman, her bir düşünce bu ateşi daha da alevlendiren, körükleyen, diğer yolculara da ışık tutan değerli bir odun parçasıdır, tabiri caizse.
Birbirimizden öğrenmek için buradayız. Eğer bu derinlikli yolculuk ruhunda bir karşılık bulduysa ve bu arayışa bizimle birlikte devam etmek istersen, o zaman sana basit bir davetim var. Bu bilginin daha fazla ruha ulaşmasına yardımcı olmak için bu videoyu beğen. Bu meşaleyi yolunu bulmaya çalışan bir başka dosta, bir başka arayışçıya uzatmak için paylaş. Ve en önemlisi, bir sonraki gizemin perdesini birlikte aralamak, yeni keşiflere birlikte çıkmak için ailemize katıl. Kanalımıza abone ol ve o küçük bildirim zilini aç ki bilgelik yolculuğumuzun bir sonraki durağını asla kaçırma. Çünkü unutma, en büyük, en güçlü ve en karşı konulmaz sır her zaman kendi içinde saklıdır. Bir sonraki bilgelik durağında buluşana dek, ışığınla parla.